Altı tane lavaş vereceğim sana. Aha.
Dünyanın en hızlı çalışan işçilerinden birisi bu adam.
Limon var içinde.
E,
Aha. Limon var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
full acı. Full acı. Yani o da acı sever. Yani aynen dayı.
Bir tane limon vereyim şöyle. Hadi görüşürüz. Allah razı olsun. Al şunu da. Bu da senin yolun. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Evet.
Kolay gelsin.
Ufak kase başkomiserim.
İkram edilen güzelce.
Aha. Bak buraya başkomiserim. Aha. Poşeti açar mısın lütfen? Hazır. Al muhtar. İyi bak. Öyle. Buyurun ki Allah razı olsun, sağ olasın. Dur. Gel. Gel bu tarafa gel gel. Acı nasıl olacak?
Bol acılı.
Bol, üçü de bol acılı olacak. İkisi bol acılı, bir tanesi normal. Tamam bak bu normal olana bak. Limon seviyor musun acaba? Limon sever misin acaba?
Limon attı mı limon?
Evet limon attım bak buraya. Nar ekşisi sever mi? Al şöyle bak. Poşeti açar mısın lütfen? Beni takip et şimdi bak. Şunu açar mısın başkomiserim sen? Tamam. Bu ayrı poşete koyduğumuz o acısız olan normal. Bak tut şunu şöyle şimdi. Bak şimdi ben sana tarif. Bak koy şunu koy şunu sen. Tut şunu şöyle elimde bak.
Bu ayrı ayrı.
Tamam. Bak Allahümme salli ve sellem. Sen bir dakika dur. Heyecana kapılma dur. Bak şimdi. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Allahu Ekber.
Kızdırmayın abi.
Velillahil hamd. Ve la havle ve la. Evet bol acılı. Al şöyle. Al daha da acı attım.
Aha.
Atayım mı buna da? Buna da attım. Haydi.
Yaprak biber var mı böyle?
Nasıl? Var, yakı biber var.
Eyvah.
Eline sağlık, sağ ol. Zahmet oldu. Al bak bu bir acılı. Bu yakı biberli olan. Al şunu gel. Gel bırak, bırak. Bu yakı biberli olan ikinci. Gel. Gel gel bu tarafa sen gel. Gel şöyle gel. Gel ha, sakin olacağız gel. Gel başkomiserim yaklaş. Amca yanına gelebilir miyim? Söyle söyle. Söyle amca yanına gelebilir miyim? Sen söyleyeceksin işte. Tamam gel yavrum diyeceksin. Gel tamam.
Katmadım mı?
Gel gel yavrum gel yavrum de.
Buna marul.
Al şöyle Yeter mi?
Doldur abi, bas bas bas.
Aç şunu.
Yeter yeter.
Al şöyle poşetten dışarı çıkarma.
Harikasın. Poşet açık.
Çekil oradan, çık oradan çık. Tamam hoşça kal. Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok. Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet Allah razı olsun sağ olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın. Evet. Nar ekşili acı sever misin? Hayır.
Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya? Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık, harikasın. Hoşça kal.
Nar ekşisi bol olsun.
Tamam çocuk adam. Al şöyle bak. Nar ekşisi bol olsun değil mi çocuk adam? Bak.
Evet abi.
Yeter. Aç şunu bak buraya, yeter mi çocuk adam?
Yeter abi yeter.
Aha. Aç şunu. Aç şunu şöyle. Çekil oradan, çekil.
Her şeyden olsun abi.
Her şeyden olsun çocuk adama. Çocuk adamın bak buraya sen. Poşeti aç, bana doğru çevir. Aç şunu şöyle. Aç şunu şöyle bana hadi. Acısız, çekil oradan. Acısız. Nar ekşisi bol olsun. Bak buraya çocuk adam. Yeter mi böyle? Poşetten dışarı çıkarma yerken, tamam mı? Üstüne dökülmesin, bu şekilde tut. Çekil oradan. Hadi gidin buradan hadi. Oğlum niye karıştırıyorsun ortalığı senin yüzünden? Sarı çık lan buradan. Sarı hadi güle güle. Hadi çık çık. Allah razı olsun, sağ ol.
Acısız, nar ekşili.
Acısız ve nar ekşili.
Ali Bey.
Hadi. Ha. Gel şöyle biraz yaklaş bu tarafa. Bu tarafa geçebilir misin? Kenara geç, ilerle şöyle o zaman. Abi sağ ol. Bonus güle güle. İlerleyin şöyle, dikkat edin. Bakın ceplerinize, cep telefonlarınıza dikkat edin. Oğlum bak size niye kenara çekilin diyorum ben size. He? Siz mevzuyu çakamıyorsunuz. Beni yanlış anlıyorsunuz. Adam bize bağırıyor diyorsunuz. Benim bana karşı buğz ediyorsunuz.
Estağfurullah.
Oğlum aslında benim size buğz etmem lazım ama etmiyorum. Niye? Çünkü para veriyorsunuz bana. Kenara çekil şöyle lütfen. Biraz daha ilerleme yapın. Arkanızda bak siz beni seyrederken orada ceplerinize, cep telefonlarınıza dikkat edin. Siz kendinizi bana kaptırıyorsunuz orada. Adam arkanızda geçiyor. Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor. Kenara...
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi geç işin başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Sen hadi yürü hadi ya.
Yürü yürü.
Yürü sen hadi.
Yürü. Döverim bak seni.
Gel bu tarafa. Dokunduğunuz yeşilliği alın, oynamayın yeşilliklerle. Dokunduğunu al kapıda. Hala bu kötü bak. خربون خربونا جحشبلك شاشة. ومن hayvan ابن hayvan. تعال.
Baba kavga ediyor anne. Anne baba. Ya anne kes ya. Çok abartıyorsun ya.